Selamlar arkadaşlar. Birlikte Zoe aldım abi. Sesim hala düzelmedi, kusura bakmayın. Düzelir mi bilmiyorum, düzelecek galiba. Yani bir iyi iyileşiyor gibi ama düzelmiyor. Niye bilmiyorum. Arada böyle yanıyor, acıyor falan. Gözlerine yaşlar geliyor. Ama düzelir bence. Karşımıza Sylas var. Zoe aldım. Ee, iyi top lane kazanıyor. Bak bu, bu nasıl oynuyorsunuz bu çar arkadaşlar? Şunu Q şöyle atıp adama değdirip Q değdirip adama vuruyorsunuz. Tık. Neredeyse yarı can aldım. Nasıl güçlü çar değil mi? Tek bir level aldı, yarı can attık neredeyse. Bu kaçar, bunu alırız. Hop. Gitti yarı can, hayırlı olsun. Yarı can aldık, hayırlı olsun. Adama vuralım. Tamam. Q asıp buzu vursam iyiydi. Unuttum. Çok oynamadığım için tabii mallık yaptık oradan. Aa evet. Aferin bana. Bana aferin. Gittim minyona vurdum. İyi. Flash atıp E'yi atsam öldürmüştüm bu arada. Biraz kötü oynadım burayı ya. Ama evet. Sorry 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 sorry. iki olacak. Acaba beni keser mi ki iki olunca ya? E değerse bir şeyler yaparım ya. Ama yaklaşmıyor pek. O ne abi? Korktum lan. O nereden geldi lan? Level attı. Minyon ölsün bir tane.
Mesaj vermeye gelmiştim.
Bir tane minyon ölsün lan. Level attı lan.
Sesli filmini unuttum. Iskaladım.
Korkuttu beni ya. O nasıl geliş Kayn? O git orman dön deli herif. Şuraya atsaydım Q'yu keşke. Kuşları çalardım. De base atsak iyi ama itemedik. Kayn geldi. Flash da gitti bizim değil mi? Adam iş yaparken. Ha, güzel bitkinlik gelmiş. Okey. Onun Flash Ignite var. G S keser bizi. İyi harcamamak lazımdı ama itmem lazım. Bittik. Biraz kötü ittik ama olsun. Wave çok kötü ittik Wave ya. Bir saat sürdü itmem Wave acı. Adam Doran da başlamış. Doran Sylas bence kötü start ya. Dürtüyorum eyvallah ama takasa girip beni kesse daha karlı olur bence. Uf, çok kötü oldu lan, bu ne? Baksanız abi.
Bugün
Lane küçük wave'deyiz. Base attık. Çok geç base attık ya. Aynamda olsa biraz iyi. Onu keser bence ya. Hadi oğlum kesin onu. Kesin oğlum hadi. Kayn early game'de güçsüz. Koçum benim güzel. Kayn güçsüz ya early game'de. O kadar güçlü değil. Late'de çok güçleniyor. Yani dönüşten sonra çok güçlü. Bizim bot lane uzamış mı? Yok, iyi güzel. Bot lane de winliyor. Böyle bir Q gelelim. Bu arada arkadaşlar e, ana kanalda Apophis Official'da e, bu videoyu hangi kanal açacağım bilmiyorum şu anda. E, canlı yayın açacağım her gün akşam on on bir gibi. Haberiniz olsun, gece yayınları. Allah W atmayı unuttum konuşurken. Konuşun niye beynim duruyor benim ya? Eskiden durmuyordu. Yaşlandık galiba.
E, yayınlara bekliyorum hepinizi, haberiniz olsun. Öyle muhabbet, oyun, hani çok öyle LoL tryhard değil de hani böyle muhabbet oyun tarzı olacak yayınlar. Şimdi biliyorsunuz yaşlandım artık, LoL'de öyle tryhard kasacak dönemi geçtim. yirmi sekiz yaşındayım yani böyle LoL hani tryhard kasacak kadar mentalim yok. LoL ile ilgili yok yani çünkü oyun beni baydı artık. sekiz sezon üçer tane challenger kastıktan sonra ve M S'te iki sezon elli tane master kastıktan sonra yoruldum artık. Yani LoL ile ilgili bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Yoruyor oyun çünkü beni. Yüksek göre daha çok yoruyor çünkü tryhard oynamak gerekiyor yüksek göre daha. Ama böyle olmaz ki. E yeter ama kanka ya. Kuştan geliyorsun, oradan geliyorsun, buradan geliyorsun. Sürekli bendesin be. Yetmez mi be? Yetmez mi Kayn? Hı? Yetmez mi acaba? Adam sıkılmıyor. Yani kesemez ama yoruyor beni. Bomboş yoruyorsun yani. Hiç boş yürüdük şimdi geri döndük. Nasıl ama? Hiçbir şey değişmedi. Minyon da kaçırmadım. Yürüdük ve geri döndük.
Şafak ve gün batımı yani benden iki tane var.
Neyse aldım farmı.
Ya da bariz yalan söylüyorum.
Ay ucunda kaldı. Pasif vurdum vurdum. Güzel. E tutarsa Ignite'im geliyor, keserim. Uzaktan gelip teklerim. Şuraya gelelim uzaktan. yedi ama az vurdum lan. yüz otuz sekiz. Az vurdum. Şuradan güzel bir spell versene bana. İdare eder. Adam az mı? Yana çok vuruyorum lan, enteresan. Bu neymiş ya? Ay sola hiçbir şey atamadım çocuğa. Manam bitti ya.
Şimdi hop hop, şimdi zıp zıp.
Öf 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 öf. Çok iyiydi burası, çok iyiydi. Adamın aklını aldık. Ölüyorum zannettim bir anda. Bir anda kesik.
Bay bay. Ama pırıltılar ve renkler de sana çok yakıştı.
Ölüyor mu lan sete? Ölüyormuş.
Ha?
Şöyle vurdum. Bunu aldım. Yüzük aldım. Güzel bir tane pot alabiliriz. Ignite'ı aldık adamdan ama hemen atmam lazım diye yetişip. Can doldurup devam edelim.
İstiyorsa büyümek zorunda.
Güzel ya, iyi geldi orada arkaya geçmesi Spenç'e.
Zorunda. Ben istemiyorum ama.
Kayn beş level inşallah gelmez bize ya. Muhabbete bak abi, bu nasıl muhabbet? Üf ne vurdum lan herife öyle, tek attım çocuğa. Aha ondan da bir şey aldık. Hex'te kaldı, güzel.
Oy, bir anda tek attık çocuğa acı. Bir anda tekledik çocuğu. Verdik inciyi. Büyüye de attık köyü kaçmasın diye. Güzeldi. İyi kestik çocuğu. Oo, topta Teemo bir seksen kere falan ölecek adam galiba. Aha oynamış lan milyon. Hızlı gitmeye çalışıyorum ki adam doğdu. Yetişmesin şu milyonlar ölsün.
Beklerken mutluluğa devam.
Bak çok kaşınıyorsun sen ya. Belki kaçarım.
Bir dakika, geri gelmeyecek mi?
O abi çok iyi. Sanki o tipiyiz ya. Sanki Zoe o tipi ha. Koktu değil mi? Koktu koktu. <clears throat> Harbi koktu o tipi, Zoe koktu. İnciyi verdik.
Huzur rengarenk ışıklar saçan milyarlarca patlamayla dolu.
Güzel güzel. Çok ağlıyor çocuk. Sürekli geliyor bir de. Gelme oğlum bir de uzak dur.
Nerede?
Tamam gidelim lane'e. Güzeldi. Hmm. Hmm. Ben olsam topu campler kuleye alırdım. Alt F dördü koydu. Neti mi gitti acaba? Hiç belli olmaz. Toksikti. altı dört koymuş olabilir. Hmm. Ya midi loz herifin. Mide sürekli deniyor. Kesemiyor. Niye deniyorsun ki kesemiyorsan?
Kesin iyi bir şey oldu.
Kesemiyorsan denemeyeceksin abi. Bu kadar basit.
Pırıltılı.
Sabahtan beri deniyor mide. Deneme baba. Git bota dene. Topa dene. Niye deniyorsun ki yani? Sabahtan beri deniyor herif. Buraya oynayalım. Boş deniyor yani. Mesela bot oynasa iyi yani. Üf, ben gider adios. Ping'i attım, mutene attım kanka. iki ve iki killleri yok. Geldiğim için kill alıyorlar. Yani o kill'in hepsini ben hak ediyorum çünkü gelmişim. Mid'deki farmı salıp bir de kafama ping atıyor çocuk. Öyle bir şey yok. Ping atmayacaksın. Ping atmayacaksın kardeş. Çünkü ta şeyden ay adam burada zaten demiş. Ta gelmişim oradan ben. Sen bana ping atıyorsun. Hoş mu yani? Şuradan şey alacağım diye Elif'le biraz oynuyoruz. Ha güzel. İyi vurdum ensesine ha çocuğun.
E oğlum bu neymiş ya? Sürekli bir şeyler alıyorum yerden. Kayn gelirse kaçarız ya. Hextech'i saklayacağım sonuna kadar. Mejai yanır ha maç. Set topu yardı lan. Bu ne oğlum?
Çevremdeki bu şeyleri çok sevdim.
Bir de gelirse işimiz yaş.
Canavarları ve
Ta E'ye bak yaraya adam kesmemiz. Oha. Tek attım. Tek attım abi. Burada geliyorum. Flash gördüm orada. Flash gördüm. Set yarıyor toptan ya. Topa tamam farm'a mı gitseydi acaba? Bota mı gitsek ya? Base mi atsam? Sanki base ya. bin elli. Oy, şu an base çok iyi bizim için. De şu sete gitsem iyi olacak ya. Sete gitsek bayağı iyi olacak. Set harbi bizi keser mi ya? Çok öndeyim, kesemez bence. yedi kilim var. Dur bakalım deneyelim. Spell bir şey alsak iyiydi ya.
her gün, her mevsim tanı.
Çok güzel. Ekmeği aldım. Çok güzel kesim çocuğu. Hit oldu. Penaltı hit oldu. Çocuğun mental aldık. Oo, mid farm'a gitmem lazım. M F ne yapıyor? M F trolleme.
Sevmezdin ama beni kesin severdin.
M F niye trollüyor? Buradan sekli Mejai isteği gelebilir belki.
Bitmedi mi daha? Hey, kime diyorum?
Ne vuruyorum be? Fena vuruyorum. Bir takım kesince veriyor. Korktum vermeyecek diye. Sporcu niye trollüyor ya? Mid'e geliyor. Kule alalım hadi vur. Set yese kaçamayabilirim ama yok kaçarız ya. Bot almam lazım. Çok hızlı koşacağım burada olsam. Tamam güzel. Hayır ya. Hayır win maç. Niye F F veriyor bu çocuk? Win maç.
Targo'nun kuralları var ama bana ne, ben burada takılacağım.
Aman diyeyim ha. dört vs beş win maç. F F falan yok. Bu çıksın bana ne?
Bay bay. Çok güzel ya. Bir şey değil mi? Mükemmeliz. Ne varsa atlar ölür bir de. yirmi Zhonya mı? Heal aldım da toplu yarıyor herif. Talon ne yapıyor? Şimdi zor.
Bana sırlarını söyler misin? Söz veriyorum. Öyle her gördüğümü anlat.
Adam yarıyor ya. Bu çocuğun farm tutması lazım. <coughs> Tekleyeyim. Okey, güzel. Hmm. Güzel. Set yarıyor ya. Buraya itmem lazım. Öksürük tuttu ya. Set yarıyor, itmem lazım. Buraya kaybedeceğiz oyunu yoksa. Neymiş ya böyle? Zoe de güzel çar. Vallahi beğeniyorum ya. Ama Talon ormansal ya. Lane farmlasın abi.
Zaman gelgit gibidir.
Kule vereceğiz yoksa.
Verdiği her şeyi geri almayı da bilir.
Ejder de almamız lazım. Buraya iteyim de base atayım ya. Kule alabiliyoruz mu? Yok, uğraşmayalım, gidelim. Ejder alsak iyi ama Talon ultisi yok. Kaçması lazım. Adam, adam ölüyor, yardım edin lan. Abo, hepsi ölecek. Galiba lose arkadaşlar ya. M F trollüyor. Hmm, Set tek başına itiyor. Lose olabilir. Ben elimden geldiğini yapacağım ama lose büyük ihtimalle ya. Kardeşlerim biraz değişikler. Şu çocuk trollüyor. Alan güzel oynuyor. Kötü oynamıyor.
Güneş çok parlak.
Şey trollüyor ama ya. Set'e gitmem lazım benim sürekli bu arada ya. Çalarım ben bunu. Yok, uzağız. Top farm alması lazım birilerinin ya. Neymiş ya öyle? Kayna mı gideceğiz? Sete mi gideceğiz? Sete gideceğiz. Bu ne oğlum? Adam bir wave itiyor. beş tane minyon. Benim yok herif de ileride. Yapma oğlum lan. Öleceksin. Yapma lan. Yaklaşma oğlum. Yaklaşmasa geçeceğiz.
Hadi gel de beni
Aa, midi kesiyorlar mı? Keserler ya bence. Ya şu farmı bir de tutsa kuleyi bayağı tuttuk ama. İş puanı alsam iyi olacak ya kule almak için bu arada. Çok iyi olacak. Kuleyi alamam ki, base atacağım. Adam doğmuştur ya. Doğacak yani. Rabadon almam lazım. Adam ara gittirme yapıyorlar ama. Çok şerefsiz bunlar ya. Baş edemeyiz ki. Baksanız abi. O oraya itiyor, oraya itiyor. Hangisini tutacağız ki? Yetişemiyorum. Kaç koşuyorum ben şu an? dört kırk üç. İyi de koşuyorum. Lan kesemez ki onu ya.
Geleceğim. Neden mi?
Ulan ne yapıyorsun? Öleceksin lan.
Aldım.
Ne yapıyorsun oğlum? Oha, tek attım herife. Adam tek yedi. Zınk diye koydum ensesine.
Verir.
Tutmamız lazım kuleleri. Abi bu nasıl bir oyun? Herkes sürekli lane itiyor. Şimdi topu da itiyorlar aynı anda. Ulan set sal şu topu be kardeş. O iğrençler ya. Ve öyle bir wave itiyor herif. on tane minyon geliyor her defasında.
Oynamayacaksın demek. Göreceğiz.
Adam ben kese kese soğutacağım oyundan. Baksana abi şimdi buraya itiyorlar. Allah'ım çıldıracağım. <laughs> Neyse. Bitirelim ya oyunu, bitirelim. Bitersek böyle toplu halde hiçbir şey olmaz aracı. Öyle oğlum. Güzel.
Herkes bir şekil aynı kalabilsin ama tamamen farklı.
Güzel. Kötü oynadım buraya ama sorun yok. Okey. Tamam bas çocuk. Güzel. Nice. Oh iyi vurdum ha çocuğa. Güzel acı. Bir de basarsa ölebiliriz.
Bunu
<laughs>
Adın ne?
Öf öf öf. Ne yaptık lan burada bir anda? Öf. Çok iyi be. Çok iyi. Bir canım var. Base atmam lazım. Tamam. Baran abi. Oha, on altı sıfırım. on altı sıfırım acı. Sen bitecek ama altmış gold bekleyebilir miyim ya? Beklerim. Çok iyi oyun be. Taşıyorsun. Oynatmıyorum ki sadece. Her şeye tek atıyorum. Adam beşiz, adam ağlıyor. Bizim ağlamamız lazım. Adam ağlıyor. Niye ağlıyorsan manyak herif. Almam lazım. Aldım. Okey, güzel. M F alıyor. Sabır. M F troll ya, belli zaten. Neyse oynasın da sorun yok ya. Oynasın da sorun yok abi. Bitirek ya, go ya.
Gitmek istiyorum.
Şöyle Baron'a gidelim falan. Bitirim vardı oyunu direkt. Koş bitirim. La Baron'a gitsin, ben koş bitirim buradan. Siper lazım ha. Piknik geldi. Okey, güzel. Ne yapıyor? İzliyor bak, ulti var ya bu diye. <laughs> Ulti var ya bu diye izliyor. Çok tatlısın oğlum ya. Yerim seni. Çok şeker. E bitti ki oyun. Vurdum bayılıyor acaba. Nasıl hasar atıyorsam vurdum bayılıyor. Bir koyuyorum bayılıyor direkt.
Benim oldu.
Titol titol.
Özgür ruhlu kimseye hınzırlıktan zarar gelmez.
Ya R basmam lazımdı. K'dan bozuldu. Daha K'dan bozuldu. Dalga geçerken dalga olduk ya. Büyü direnci almışlar. Şunu alalım da. Vuralım. K'dan bozuldu arkadaşlar. yirmiye bir olduk. Ölmeden oynamıştık, ne güzel ya. Üzdü. Niye öldük biliyor musunuz abi? Niye öldük? Miss Fortune salağa gitti, set ultisi yedi. Yani ben ölmezdim normalde. Set ultisi yemese set kafama düşmezdi, ölmeyecektim. <clears throat> Oynardım orayı yani. Jinx'te kesmiştim. Üzdü.
Bu da aldım. altı yüz elli üç A P'miz var. Büyü dirençleri şu an işe yaramaz. Çok verim. Mecam gitti. Artı şey olduk. Ne demek ben oynayın. Hepsini taşıyoruz ya. Gelin oğlum bir de.
Selam arkadaşlar.
Gel oğlum bir de. Miss Fortune dikkat dön evladım. Flash'ı var mı? Yokmuş.
Falan filan müjdemi isterim.
Hmm, Sete de buff gitmiş ya. O ruh gömleği falan almış. Güzel. Şu item. Şu bile yeter ya. yüzde on üç, yüzde kırk, uf, yüzde yirmi yedi bayağı fark ediyor ama olsun. Her türlü vururum çocuğa. <coughs> Bir can. Ölsün o. Lütfen ölsün. G G. Güzel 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 güzel. dört yüz altmış sekiz koşuyorum bu arada. Çok iyi değil mi? Mejai artı Lich puan. Çok iyi ya bence.
Eğlenceli ne var? Peki ya şurada?
Bitti oyun. Büyük ihtimalle bitti şu an. Base'e teklesem mi? Ne varsa basar. Lazer öldü. Abi lazerden beş hit yedik lan. Lazerden beş hit yedik lan. Neyse bunu da alacağız. Çok trollüyoruz. Kaybedebiliriz. Bitirmemiz lazım oyunu. Vallahi bitirmemiz lazım. Çok trollüyorum. Base'de tek herifi diye ölüyorduk. Ah Kayn içeride öldü. Güzel. Bitirek ya. Trollemeyelim. İtem bitti. Okey güzel. Tamam. Full build'iz. Dakika yirmide full item olduk. Setteki M R'lara bak. Al oğlum büyü direncini. Yaşayacaksın. Oy havada kesti. Ignite attı kesin. Bitiririz ya, sorun değil. Trollemezsek. Aynen. Red buff'ı alsam Miss Fortune'dan önce alamıyorum değil mi? Benden önce doyuyor çocuk. Blue buff'ı alamayız galiba. Adamlar şu an bir ejder beş yüz gold üstü çıkmıyor lan. bin gold falan olması lazım. Belki iki bin gold. Çok geriler şu anda. Aa F F verler. Adamlar artık dilenmek istemedi. F F verler arkadaşlar. Dediler ki bu ne dilencilik. F F'ler. Arkadaşlar YouTube'da canlı yapacağım her gün akşam on, on bir, on iki. Bir, yani saati belli değil. Spordan geliyorum, yemek yapıp yemek yiyorum. Sonra video çekiyorum. Videoyu YouTube'a yüklüyorum. Ondan sonra hani e, yayın açabiliyorum. Hani yayın saatleri belli değil ama YouTube'da açıyorum. Yani Instagram'ı takip ederseniz duyuruları, yayın duyurularını görebilirsiniz abi. kırk altı K'yı vurmuşuz. Çocuğu reportlayacağım ben bu arada. Şu komple şöyle yapalım ben çünkü chatte yapmıştı bayağı. Teşekkür ederim. Beni unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.